Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Gürkan Albayrak, kaleci antrenörüyüm. Evet, bugün sizlerle birlikte hazırladığım bir sunumu paylaşmak istiyorum. Evet, sunumumuzun içerisinde kaleci hücum tekniği, kaleci savunma tekniği ve sportif performansı ele alacağız. Evet, şimdi hep birlikte sunumumuza geçebiliriz. Kalecilik her çocuğun içinde bulunduğu bir potansiyel bir durumdur aslında. Oyunla başlar ve aşama aşama devam eder. Çünkü kaleciliğin doğasında atlamak, zıplamak gibi eylemler olur. Evet, bu durum kaleci eldivenlerini son kez giydiği gün sona eren uzun soluklu bir süreçtir. Evet, sunumumuza geçmeden önce size küçük bir tavsiyem olacak. Kendi gelişiminize katkı sağlayacak tüm çalışmaları ve tüm eğitimleri değerlendirin. Mutlaka ama mutlaka önümüzdeki dönemde faydasını göreceksiniz. Evet, buyurun şimdi sunumumuza geçebiliriz. Evet, buradan da Mehmet Hocama çok teşekkür ediyorum. Bu sunumu hazırladığımız materyaller içinde onun yaptığı kaleci eğitim videolarından da faydalandık. Her şey için teşekkürler Mehmet Hocam. Evet, bugünkü eğitimimizin ilk konusu kalecinin savunma tekniği. Peki nedir bu kalecinin savunma tekniği? Evet, futbol oyun içerisinde rakip tarafından kendi kalemize yapılan hücum sırasında rakibin şut, orta, serbest vuruş gibi pozisyonlar üretir. Bizim de bu toplara müdahale etmek için doğru tekniği kullanmamız gerekiyor. Doğru teknik ve müdahalelerin tamamına biz kalecinin savunma tekniği diyoruz. Peki savunma tekniğinin içerisinde neler var? Kaleci duruşu, top tutma, pozisyon alma ve yumruklama. Evet, bunları sırasıyla hep beraber işleyeceğiz. İlk olarak kaleci duruşu. Kaleci maç sırasında herhangi bir şekilde hızlı ve etkili toplara müdahale edebilmesi için bekleme pozisyonuna biz kaleci duruşu diyoruz. Peki doğru kaleci duruşu nasıl olmalıdır? Parmak ucunda bekleme, ayaklarımız omuz genişliğinde, dizlerimiz ise hafif bükük, ellerimiz ise birbirine bakacak şekilde ve göğüs bölgesine yakın bir pozisyonda durması gerekiyor. Kafa bölgemiz ve vücut açımız hamleye hazır vaziyette durması gerekmektedir. Evet, biz bu kaleci duruşunu topa müdahaleleri daha hızlı yapabilmek için kullanıyoruz. Evet, kaleci duruşundan sonra top tutma. Evet, top tutma kalecinin maç sırasında değişkenlik gösteren yerden seken toplar ve hava toplarına doğru tekniği kullanarak müdahale etmesine biz top tutma diyoruz.
Topu tutma seçeneğinde ise topun izlediği yörünge, atlayışa hazırlanma, el ayak koordinasyonu, sıçrama ve topu tutma eğilimiyle sonlandırılır. Evet, kaleci duruşu, top tutma ve üçüncü konumuz ise pozisyon alma. Evet, bu pozisyon almayı da şöyle açıklayalım. Kaleci kurtarış öncesi zamanlama ve aksiyon bölgesindeki hareketine biz pozisyon alma hareketi diyoruz. Son olarak ise yumruklama. Kaleci topun geliş hızı ve yüksekliğine göre kalecinin doğru ayak tekniğini kullanarak tek veya çift elle toplara müdahalesine biz yumruklama diyoruz. Evet, kaleci temel teknik teorik eğitimimiz sona ermiştir. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.